Evet, gelelim üçüncü konumuza. Şimdi ülkede artık yani belki de böyle 3 yaşındaki 5 yaşındaki çocukların bile bildiği bir isim var. Ya da işte bir şekilde duyduğu bir isim var. O da kim biliyor musunuz? Cengiz Holding. Yani Cengiz Holding, Mehmet Cengiz. Hemen hemen ülkedeki yapılan bütün işlerin karşılığı Cengiz Holding. Yani başka zaten ya Cengiz Holding ya Cengiz Holding ortaklıkları var. Hem Türk hem işte kendisi de bu zatı muhterem görüyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte çok başarılı olduğu için plaket verdiği insanlardan biri, iş insanı. Kendisini nereden tanıyoruz? Kendisini iki yerden tanıyoruz. İnsan da kendisini yani iş dünyası belki tanıyordu da normal vatandaş tanımıyordu. Yani iş dünyası bir şekilde tanıyordu tabii, yani daha önce de işte Cengiz Holding vardı. Ama ve lakin hani işte bir şekilde vatandaş ya da şu anda dediğimiz gibi 3-5 yaşındaki çocuğun bile ismini bildiği bir insan değildi. Ne zaman biz öğrendik biliyor musunuz? Bu çok öncelerinde bir böyle zannediyorum tam böyle Sabah gazetesinin satın alınmasına yönelik böyle iş adamlarından para toplandığı iddiaları falan vardı. Bir şekilde işte para toplanıp Sabah gazetesinin o dönemki sahipleri tarafından alınmasına yönelik bir şey olduğunda bu arkadaşı o zaman yani ne kadar şeyde oldu bilmiyorum, tapelere takılmıştı, bir dinlemelere takılmıştı ve orada tırnak içinde söylüyorum, milletin nokta nokta koyacağız demişti. Bu hatta çok tantana olmuştu. İşte böyle dedi, şöyle dedi, işte bilmem ne yaptı diye. Gerçekten geçen zaman içerisinde bu arkadaş esasında söylediğini yaptı. Yaptı. Yani o güne kadar diyelim Cengiz Holding 10 tane iş yapıyordu. Cengiz Holding 100 iş yapar oldu. Cengiz Holding hatta ülkedeki hemen her işi yapar oldu. Yani biraz sonra Salih Uzun, İzmir Bağımsız Milletvekillerinin meclis konuşmasını dinleteceğim size. Orada Salih Uzun'un dediği gibi havada Cengiz Holding var. Mehmet Cengiz var. Karada Mehmet Cengiz var. Suda Mehmet Cengiz var. Şu anda Kaz Dağları'nı talan edip Kaz Dağları'nı bitiren o hani ülkenin akciğerine hançer sokan işte, maden işinde gene Cengiz Holding var. Yani her şeyde Cengiz Holding var veya Cengiz Holding'in ortaklıkları var. Eğer bu ülkede bir şey yapılacaksa onu Cengiz Holding yapıyor.
Ha, sırrı ne? İnanın ben bilmiyorum. Yani bu kadar işte iş adamı, bu kadar holding, bu kadar işte bir şekilde iş yapan varken her şeyde Cengiz Holding ön planda, niye her şeyi Cengiz Holding yapıyor ya da niye her şeyde Cengiz Holding var? İnanın ben bilmiyorum. Yani bunun bir sırrı var, mutlaka var. Ama ve lakin bilmiyoruz. Yani buyurun Salih Uzun'u dinleyelim.
Ülkede ne kadar maden varsa hepsi Cengiz'e veriliyor. Kaz Dağları'nda altın aranacak Cengiz'e, Sinop'ta bakır çıkartılacak Cengiz'e, Seydişehir'de alüminyum satılacak Cengiz'e. Yetmez. Hava Cengiz'e, su Cengiz'e. Laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten hava Cengiz'e, su Cengiz'e. Rüzgar santrali lazım, hava Cengiz'e. Hidroelektrik santralleri lazım, dereler Cengiz'e, su Cengiz'e. Havaalanı lazım Cengiz'e, karayolu lazım Cengiz'e, demiryolu lazım Cengiz'e, köprü lazım Cengiz'e, hastane lazım Cengiz'e, postane lazım Cengiz'e, yerin altı Cengiz'e, yerin üstü Cengiz'e. Her şey bir kişiye verilir mi ya? Ne veren vermekten utanıyor, ne de alan almaktan utanıyor. Değerli arkadaşlar, hani eskiden aileler okula çocuklarını teslim etmeye gittiğinde öğretmenlere derdiler ya, eti senin kemiği benim diye. Yahu birisi buna bu memleketin eti senin kemiği benim mi dedi ya? Nedir bu ya? Bu hesap bir gün dönecek. Değerli milletvekilleri, emin olun bu hesap bir gün dönecek.
Evet. Yani Salih Uzun'u duydunuz. Esasında hani bir laf var. Bizim tenekeyle dolaşmamız lazım. Çünkü zaten adamın niyeti belliydi. Biliyoruz bundan işte 8-10 sene önce veya o civarlarda biraz önce anlattım olayı. O zaman söylemişti ne yapacağını zaten. Yani bu iş oraya doğru gidiyor. Her şeyde Cengiz Holding, her şeyde Cengiz Bey. Mehmet Cengiz. Ha, bizim Cengiz değil. Biraz önce reji de karıştı. Çünkü Cengiz Cengiz dediği için bizim yönetmen Cengiz de ben bir şey yapmadım dedi. Doğru, o bir şey yapmadı. Mehmet Cengiz bu. Hani malum yere bakan, yürek yakan bir arkadaş. Evet, yani biz bu sırrı bir gün öğreneceğiz. Yani bir gün bu Cengiz Holding'in bu kadar böyle başarılı, bu kadar büyük işleri ve her işi yapmasının bir sırrı var. O sırrı bir gün öğreneceğiz. İnşallah ömrümüz yeterse. Evet.